Ateş lütfen. Yani acil bir vaka yoksa, ölüm kalım meselesi yoksa söyleyeceklerini yarına sakla, çıkmam lazım.
Saçını değiştirdin.
Evet, yeni değil ki, değiştirmiştim zaten.
Evet, birkaç gün oldu.
Ee Ateş, yani ne demek istiyorsun?
O adam için değmez. Değişme, hiçbir şeyini değiştirme.
Ne? Sen,
Sana göre birisi değil o. Sorunlu biri. Zalim bir babanın oğlundan hayır gelmez. İyi bilirim o işleri.
sen nereden bil... Neyse tamam. Doğan iyi biri. Babasının kötü olup olmamasıyla ilgilenmiyorum ben.
Hayır, iyi birisi değil. İyiyi oynamayı öğrenmiş birisi. Sana evlenme teklif etti. Hı? Seni mutlu edeceğinden, harika bir geleceğiniz olacağından falan bahsetti. Bunların hiçbiri olmayacak çünkü sözünde duramayacak. Güvenilmez birisi o.
Tamam yeter. Sen benimle bu şekilde nasıl konuşabiliyorsun? Bana bunları nasıl söyleyebiliyorsun? Ayrıca hiç tanımadığın biri hakkında böyle ileri geri konuşmak da neyin nesi?
Eski karısını dövdüğünü biliyorum.
Tamam, tek kelime dahi etme bence.
Sana anlatmadı henüz ama anlatacak. Hele ki sen sorarsan kesin anlatır. Pişman olduğunu söyleyecek, bunun bir daha olmayacağını falan söyleyecek sana ama olacak. Çünkü yaptığı şeyle yüzleşmemiş, acısını çekmemiş.
Bunu sen uyduruyorsun.
Artık ona sen karar ver. Uyduruyor muyum, uydurmuyor muyum? İyi geceler.
İyi geçirilecek gece mi bıraktın Ateş?